Bana Mevlana'yı, Yunus'u verin. Mecnun'u, Leyla'yı size bıraktım. 40 yıldır susuzum, bir tas su verin. Irmağı deryayı size bıraktım. Talipli değilim şöhrete şana, makamı rütbeyi yük etmem cana. Dostluk, sevgi, şefkat yetişir bana. Dövüşü, kavgayı size bıraktım. Zaman yoktur ekip biçip sürmeme, ham topraktan haram mahsul dermeme. Bir tek gönül kâfi gelir girmeme, konağı sarayı size bıraktım. Çokta değil, hakta buldum huzuru. İstediğim alınteri göznuru. Benliği, kibiri, iğrenç gururu, faizi bankayı size bıraktım. Hiçbiriniz telaş etmesin boşa. Doyacak gözünüz toprağa, taşa. Beni inancımla koyun baş başa. Topyekün dünyayı size bıraktım. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.